Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Yazılmasın bir istiklal marşı daha diye dua etmişsin Akif'im Allah'a. Yemin ettik tüm milletçe vallaha. Yazdığım marş yüreklerden kazınmayacak. Bir istiklal marşı daha yazılmayacak.
Dış güçler bizi bölemedi. Parçalayıp halimize gülemedi. Hep kardeşiz onlar bunu bilemedi. Birliğimiz sonsuza dek bozulmayacak. Bir İstiklal Marşı daha yazılmayacak.
Gençliğe anaydın Asım'a baba. Malatya şirin bir dil Mehmet Akif. Boşa gitmez asla verdiğin çaba. Mısır'a can verir bil Mehmet Akif.
Sensin şiirdeki güneşim ayım. Hedefi bulmazsa kırılsın yayım. Bu hale ben nasıl ağlamayayım? Gel de gözyaşımı sil Mehmet Akif.
Aşık olmayınca bade içilmez. Savaşa durunca rakip seçilmez. Sen dedin ki Çanakkale geçilmez. Türkçemiz ne güzel, dil Mehmet Akif.
Mehmetçik yürürse titretir arşı, korkusuz olurlar düşmana karşı. Bir kere yazılır İstiklal Marşı, seni seviyoruz biz Mehmet Akif.
Bu bahri tarihi yad etsek, ansak, bir değil binlerce ateşte yansak, gaflet uykusundan artık uyansak, sunardım bir demet gül Mehmet Akif, yeter ağladığın gül Mehmet Akif.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. 3,5 soysuzun ardında zaharlık yapamam. Hele hak namına haksızlığı ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç kasmalık etmiş değil altın lale.
Yumuşak başlıysan kim dedi uysal koyunu? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynu. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu.
Yılmam ölümden yaradan askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim. Yurduma tek düşman ayak basmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber.
Türk eriyiz, silsilemiz kahraman. Müslümanız, Hakka tapan Müslüman. Putları Allah tanıyanlar aman. Mescidimin boynuna çan asmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber.
Millet için ettim ordum sefer. Kükremiş aslan kesilir her nefer. Döktüğü kandan göğe olsun zafer. Toprağa bir damlası boşa akmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber.
Ey ulu peygamberimiz neredesin? Dinle minaremde öten gül sesi. Gel bana yar ol ki cihan titresin. Kimse dönüp süngüme yan bakmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin amin Allahu Ekber.
Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün altında o aslan neferin. Ölüm indirmede gökler,
Ölü püskürtme değer. O ne müthiş tepedir, savrulur enkazı beşer.
Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Kafa, göz, gövde, bacak, çene, parmak, el, ayak vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömerim seni tarihe desem sığmazsın.
Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz yürürüz.
Düşer mi tek taşlandı, Hadimi namusu ne ki? Harbe gider son nefer şehit olsun.
Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler oldu. Bulutlar donanma yağdırsın.
Bu altımızdaki bütün yanardağlar taşıp kaplasa da afakı bir kızıl sarsa.
Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir.
Değil mi böylesine artıyor? Yılmaz, cihan yıkılsa emin ol bu tepe sarsılmaz.
Bu yeşil toprak, ey yüzler ağartan kalesi, şimdi binlerce şehidin kanayan makrebesi.
Sana hasret kalan evladın için dünyada varsa kahrolmadan alan edecek yer neresi?
Hani gök kubbenin altından görünmüş mü eşi? Dağların bak, hele valilerin altın deresi.
Ey benim her taşı bir mabedi iman yurdu. Seni er geç bana mutlak verecek mabudum.
Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Mehmet Akif Ersoy.